Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Messi çıkartıyoruz.
Evet, yanlarında ben de varım. Ben arkadaşlar Esat Kral 1907.
Evet.
Esatinho yani. Yanında motorcuyla beraberiz. Evet, bugün mükemmel bir video geliyor.
Eyvallah.
Haydi. Messi.
Oğlum kadro mükemmel oldu.
Oh!
Wow.
İşte bu. İşte bu. Messi de geliyor ve üstelik 400 tane şeyimiz var.
Hadi. Oğlum bir şey 4 tane.
My Club'ımız var. Hemen ilk önce 5 yıldızlı forvet biletini açalım. Ve burada Haaland, Mbappe, Salah, Kane, Benzema, Vinicius, Son Heung-min, Neymar gibi mükemmel isimler var.
Oy, Griezmann.
Buraya basalım. Bileti kullan diyelim, hadi bakalım. Şansımız yaver gitsin.
Hadi bismillah.
Atla dedik. Bizde olan Kylian Mbappe çıktı.
Oğlum! Lan oğlum. Denesek olmazdı la.
Denesek olmazdı, böyle bir şansı yok. Harbiden böyle bir şansı yok. Yani ben ne diyeyim? Ama buradaki 400 My Club'ımızı harcamak istiyoruz. Hemen buradan gelelim oyunculara bir taktik yapalım. Haaland çıkmasını istiyoruz değil mi?
Hadi.
2, 3. Şöyle yapalım. Allah'ın hakkı 3'tür. İptal et. İptal et. Üçüncüde basalım. Hadi bakalım ne geliyor. Güzel bir isim gelmesini istiyoruz. Atla dedik. Tchouaméni. Orta sahamıza güçlendirici bir 99'a çıkıyor.
Kaça çıkıyor? Full yaparsak.
Full geliyor zaten.
Ha.
Mükemmel bir isim geldi. Orta sahamızı çok güçlendirecek. Bir tane daha açalım. İptal et. İptal et.
Bu neye yarıyor? Reklam. Oğlum bu arada buraya şey yapak.
Reklamlardan. Evet. 1 2 3. Hadi bismillah.
Halat çıkmazsa oyunu siliyoruz.
Allah çıkmazsa oyunu siliyoruz. İçeride yeşil yanmaya başladı bu arada. Güzel bir şey gelir inşallah. Haydi ne geliyor? Abi böyle bir şey yok. 4 yıldızlı çok kötü bir isim geldi ya.
Nasıl oğlum 90'lık la?
90'lık ama yükselmiyor o kadar işte. Bir tane daha açalım. Direkt açayım bir sefer bunu. Bir sefer atlamayacağım. Devam edelim.
Oo.
İçeride yine yeşil yanıyor ama inşallah güzel bir şey gelir.
Evet, evet, ne geliyor? Lan Muslera geldi ya. Bu ne? Kalemizde Neuer vardı. Çok kötü isimler gelmeye başladı. Başka bir paket açabilir miyiz diye bakıyorum şu an. Biz en iyisi bundan devam edelim.
Oğlum emin misin la?
Ay, yok ama. Haydi inşallah güzel bir isim. Böyle yanmaya başladı. İçerisine yeşil, hadi bakalım. Güzel bir isim gelir mi?
Haaland.
Yok, Saka! Yüzlük bir isim geliyor.
Oy! Çok iyi la.
Saka geldi, işte bu. 96'dan 100'e çıkan bir isim. Mükemmel bir isim geliyor. Teşekkürler. Yani gerçekten güzel bir isim.
Çok iyi.
En iyilerinden birisi.
Ronaldo mu çıkmış?
Bize Ronaldo da çıktı arkadaşlar bu arada şu paketten. Açtık. Herkese verildi zaten şu paket. Yani gitmiş. Etkinlik yapınca açılıyor. Son da vardı ama biz daha sonra almadık. Hemen kadroya geçelim.
Kadroyu ayarla.
Evet, şu anlık kadromuz böyle.
Oğlum Ronaldo'yu almadın mı?
Alacağım işte şimdi. İlk önce şuraya Ramenimizi koyalım. Robin'in yerine 98'e çıkmış burada. Stoperlere Saliba'nın yerine alalım oyuncumuzu. 92.
Tamam.
Yeni menajer de alacağız. Sağ kanat için buraya Saka 99'a çıkıyor. Oyuncularımızı da fullleyeceğiz.
Oğlum 99'a çıkmış harbi.
Muslera'mızı şu anlık bir oynatalım.
95.
Muslera'mız burada. Oyuncularımız da güzelleşmeye başladı. Burada Messi'miz var. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Messi kimin yerine koyacağız? Şu anlık Messi bir dursun. Neymar'ın yerine şimdi koyamayız ama bir dakika. Şu an Ronaldo'yu hemen Alvarez'in yerine koydum. Mbappe bize geldiğinde Mbappe'yi satabiliriz.
Oğlum Mbappe'yi mi çıkardın? Ha.
Ama şu anlık şunları bir yedeğe alalım. Şöyle. Bayağı bir renkli kartımız da oldu. Gavi. Gavi gelsin şöyle. Saliba'yı da alalım. Ve kalan isimlerimiz Mbappe kalıyor. Mbappe'yi satarsak güzel olur. Mbappe'yi satarız diye düşünüyorum ama Neuer'i unutmuşuz. Neuer'i de koyalım. Neuer'i hemen koyalım.
Muslera'yı neden kaleciye koydun?
Hı?
Muslera'yı neden kaleye koydun?
Kanka 95.
Ha.
Duruyor. Şimdi bir bazı oyuncularımızı fullleyelim. Evet, fullleyelim. Ne diyorsun? İlk önce kimden başlayalım fulllemeye?
Fark etmez.
Bir Mbappe'yi fullleyelim diyorum ben. İlk. Mbappe şöyle yapalım. Mbappe'yi fullledik şu an. Mbappe kaça çıkacak? Evet. Mbappe 99'a çıktı.
99. Oy.
Şimdi De Bruyne'yi de fullleyelim bir. De Bruyne 8 aldı. Şöyle yapalım. Bir tane daha yapıp bundan kaç tane basarsak olur? 7 tane tamamdır. Bir oyuncu daha fulllemeye yetecek gibi düşünüyorum şu an. 97 oldu. Ve De Bruyne de 99'a çıkıyor.
Çok iyi.
Şimdi son olarak bir Ronaldo'yu fullleyelim değil mi?
Hı.
Ronaldo direkt 6'da oluyor sanırım. Olmuyormuş. Şöyle yapalım. Buradan biraz basalım.
Uy Ronaldo.
Evet. Ronaldo'yu da fullledik bu şekilde. Ronaldo da 97 seviyeye çıktı şu an.
Tamam oy.
Bir menajer daha alacağız. Güzel bir menajer. Onunla beraber şey yaparız. Bir Bergkamp'ı yarısını bunları bitirerek bir deneyelim. En azından hepsi bitsin bir. Bir dakika, neden çıktı? Evet. Devam ediyoruz. Bergkamp'ta kalmıştık. Oyun çıkıp geldi. O yüzden buradan devam edeceğiz. Hepsini vereceğiz Bergkamp'a şu an.
Oğlum çok iyi oynuyorum. Nereden biliyorum? Ben hiç oyunu bilmiyorum.
Yetmiyor. Evet. Bu tuz da bizim seviyemiz bitti ama Bergkamp bir türlü bitmedi. Bergkamp'ı buraya kadar fullleyebileceğiz şu an. Bergkamp da 100 oldu.
Uy.
Bergkamp gerçekten güzel iş yaptı. Bergkamp 100. Yedeklerimiz de fena değil. Gayet güzel bir kadromuz var şu an. Yeni güzel bir menajerler aldıkça da güzel ilerleteceğiz. Hemen şuradan başlangıç görevlerimizden de alalım. Tur etkinliği maçları oynayarak da bunları yapacağız. Evet. Buradan ödüllerimizi alalım.
135 şu an My Club'ımız var. Ay My Club diyorum, GP. Evet. Burada menajerimizi değiştireceğiz. Menajerimiz bir tık kötü. Ama daha güzelini alacağız. Luisa Roman'ı işkin biriktireceğiz. Aramızı değil mi?
Aynen.
Ve bir maç yapalım mı? Yapalım bence.
Hı hı.
Tur etkinliği maçları olarak şu ödüllü Eren oynayalım. Başlangıç 588 veriyormuş.
Başlangıç.
Biz en iyi oyuncuyu oynayalım bence.
Profesyonel yapsaydın.
En iyi oyuncuyu. Evet arkadaşlar, maçımıza geçiyoruz. Cristiano Ronaldo. Tchouaméni. Cristiano Ronaldo. Böyle bir deneyim dedim. Dışarı gitti ama. Haydi. Devam edelim.
Hayır.
Kavut. Sta. Buradan rakip takımda Tchouaméni aldı topu. Tchouaméni'den Cristiano Ronaldo. Ronaldo'dan Saka. Saka. De Bruyne tekrar Saka'ya geldi. Saka çevirdi. Ronaldo vuramadı. Ümidoglu'da Hefti'de. Hefti'den Mamma. Mamma'da kaldı top. Ama Mouscrey aldı bizden. Kylian Mbappe. Evet, devam ediyoruz. Cristiano Ronaldo. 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 Ronaldo üstüne vurdu. Neymar. Neymar şimdi. Top Neymar'da, Neymar. Çekti. Neymar vuruyor, kaleci. Kaleyi böyle bir yoklayalım dedik.
Oğlum.
Zorluğu da en iyi oyuncu yaptık. Yeneceğimizi düşünüyorum.
En kadro iyi zaten.
Kadromuz kötü değil. Menajerimiz de bir tık daha iyi oldukça daha iyi olacak.
Uy.
Oynadım. Kötü oynadım. Evet. Şimdi Mirola Koulibaly. Minesce Davin. De Bruyne, Saka.
Ortaya aç.
Saka'dan De Bruyne. De Bruyne açtı ortayı. Bergkamp kafayı vuruyor.
Vurdu. Bir
Ronaldo ve gol. Ronaldo atıyor golünü. De Bruyne'nin ortası, Bergkamp'ın kafası, kaleciden dönen topu Ronaldo tamamlıyor ve güzel bir gol atıyoruz. Bravo takım. Evet. Rakip topla başladı. Marcus Cucurella. Cucurella güzel aldı. Oynamak istediğim yere oynayamadım ama top hala bizde. Bergkamp. Bergkamp'tan Neymar. Neymar. Neymar.
Ne oluyor lan?
Neymar çalımını attı. Neymar. Dışarıya gidiyor. Direği yaladı resmen. Neymar Junior.
Motorcunun kanalına bu video güzel bir şekilde gidecek.
Aynen.
Ve kendi kanalımı da etiketleyeceğim.
Öyle.
Güzel bir video çıkıyor şu an.
Bayağı iyi.
Videoyu izlerken de abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Değil mi?
Aynen. Beğenin.
Ama derken Bergkamp top aldı.
Beğenmezseniz sinir.
Bergkamp oynadı Saka'ya, Saka ve gol.
Offside mi? Onu.
Genelde gol sevinci yapmam ama YZ'ye karşı olduğu için yapıyorum şu an. Normal rakiplere karşı siz de yapmayın.
Oy.
Ben de yapmıyorum. Saygı amaçlı.
Aynen.
Evet. Video güzel bir şekilde devam ediyor. Rakip şimdi de atakta. Hefti. Hefti de top. Hefti. Ben aldım şimdi. Neymar'la. Neymar. Neymar. Bir çalım. Neymar. Güzel oynadı. İttirme var ama ya. Sanki ittirme var. Kaldı. Omuz atalım şöyle. Hiçbir şey yok ama maalesef. Faulü veriyor hakem.
O da serbest vuruş oluyormuş. Serbest.
Adamlar serbest vuruş kullanacak şu an. Bunun yanına gitmeyelim. Duyalım ki offside'ı bozmayalım. Vuruyor, dışarıya attı topu.
Kötü attı.
Kafa topundayız. Bergkamp İndirdi De Bruyne'ye. De Bruyne'den şimdi Kylian Mbappe.
Oy.
Kylian Mbappe'den önce Omar Agic alıyor topu. Bertauft. Şimdi rakip top çeviriyor. Gelirdi, araya girmeye çalıştı. Oradan adını bilmediğim bir oyuncu. Maalesef onu bilmiyorum. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo gitti. Oynadı en dışa doğru. Bergkamp karambolde atamıyoruz golü.
Aga be.
Şimdi bir kayma gelir mi? Kayamadık. Şöyle
Oğlum.
omuz atalım.
Yemedi.
Marcus Cucurella. Ve ilk devre bitiyor. Evet, şimdi Saka'yla atak geliştiriyoruz. Tchouaméni oynadı şimdi Neymar Junior'a. Neymar Junior'dan Kylian Mbappe.
Bir orta.
Kylian Mbappe içi ortayı yaptı.
Üf abi.
Cristiano Ronaldo ve gol.
Yapma beni.
Güzel bir gol atıyoruz. Gerçekten güzel bir gol. Cristiano Ronaldo açıyor. Mbappe ve Cristiano Ronaldo bitir. Maalesef yiyoruz. Ama şu anlık öndeyiz. Devam edelim.
Kalecinin suçu.
Neymar'la atak geliştiriyoruz. Neymar. Neymar, Neymar. O çalımı hiç sevmiyorum. Çünkü böyle bir çalım sondaki dokunma şekli hiç sevmiyorum.
Çalım atmasaydın geçerdi. Çalım atmasaydın geçerdi.
<laughs> Çalım atmasaydım geçerdim.
Hadi oğlum.
Şimdi Marcus Akun.
Dümdüz koşarsan geçerdin lan. Har bak.
Neymar. Neymar. Bir çalım daha. Hocam yani buna da bir şey demiyorsan. Kır onu, kır. Kır. Allah Allah. At omuzu.
Bizim atak öldü arkadaşlar.
Harbiden. Ama şu an Neymar.
Öldü, bayağı öldü.
Neymar. Neymar yine kaptırdı.
Geliştirmeye çalışıyoruz ama öldü yani. Bizim defans da öldü. Savunma da öldü.
Bir değişiklik yapalım bence. Messi'yi falan sokalım.
Öldü yani.
Tam dakikada gitti ama şöyle hemen tacı atalım da korner. Hemen değişiklik bir yapalım. Hemen.
Ronaldo hiç gol attı mı lan?
Attı iki tane.
Atmasaydı şey derdim. Türkiye Portekiz.
Ronaldo'nun yerine koyalım. Sağ kanat Mbappe çok yorulmuş. Hepsini yormayalım.
O Messi alsana.
Messi Neymar'ın yerine gelsin. Bu kadar değişiklik yeter şimdilik.
Oğlum bizim savunma öldü. Onlar şey olmadı ki.
Yemezsek iyidir. Devam edelim. Sané. Sané oynadı Julian Alvarez'e. Alvarez. Alvarez. Şimdi Alvarez güzel bir ara pası. Leroy Sané.
Orada
Leroy Sané. Açtı ortayı. Bergkamp. Seken top. Savunma uzaklaştırıyorlar.
Biraz! Oğlum!
Kaleci gerçekten iyi iş çıkardı. Seken topa güzel bir müdahale yaptı.
Oğlum ver biraz ben oynayayım. Sarı kartımızı yedik.
Nasıl yedik? Nerede yedik abi o sarıyı? He, bir omuz denemesi yapmıştım.
Oğlum omuz faul değil ki la.
Ayağına basmışım. Ha, tamam da ağlıyorlar işte. Evet.
İnşallah.
Devam ediyoruz. Kontrol şu an motorcuda.
De Bruyne. Alvarez.
Alvarez'den Saka. Gelir mi bu plase? Alvarez. Ay Alvarez diyorum ya, Saka. Messi kaleci.
Oğlum.
Topu maçın bitmesine çok az kaldı. Umarım galibiyetle sonuçlanır.
Oğlum tabii galibiyette sonuçlanacak. Ne olacak? Savunma bomboş.
Ve offside diyor hakem. Bravo takım.
Aynen.
Aferin.
Arkadaşlar bu arada telefon sesi yok. O yüzden özür dileriz. Vurdu, uzun pas olmadı. Oldu. Aldı sen onu.
Karamo. O ne la?
Yemedi.
Melih Muslera.
Aldı Muslera. Attı, gördü uzağı.
Hakemin maçı bitirmesini bekliyoruz ve hakem maçı bitirdi.
Bence güzel.
Gayet güzel oldu.
Arkadaşlar Bergkamp'ı fullledik.
Evet.
Ha, o kadar uğraştan sonra Bergkamp'ı fullledik. Arkadaşlar diğer videoda muhtemelen 88'lik Luis Roman menajerini alabiliriz.
Aynen.
Onu alırsak gayet güzel olur. Yeni menajer şu an sadece 79'luk bir menajerimiz var. O kötü bir menajer olduğu için çok fazla oyuncularımızı yükseltemedi.
Aynen.
Ama yeni bir oyuncu alarak, hani yeni bir menajer alarak kadromuzu daha fazla güçlendireceğiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Aynen.
MOTORCU kanalına bu video gidecektir. Herkese selamlar, saygılar.